Eminim depresyona girdiğini söyleyen pek çok kişiyle karşılaşmışsınızdır. Mesela gece sevgilisinden ayrılıp depresyona giren, sabah uyandığında da Allah'tan depresyondan çıkanlar bile var. Ama depresif hissetmekle depresyonda olmak aynı şey değildir. Hepimiz zaman zaman kendimizi depresif hissedebiliriz, üzüntülü hissedebiliriz. Mesela günlük olayların akışında, trafikte sıkışıp kaldığımızda, biriyle tartıştığımızda, hatta bazen yağmurlu bir havada bile üzüntülü hissederiz. Ama sonra güneş açar, durumlar değişir ve biz yeniden iyi hissetmeye başlarız. Klinik depresyon dediğimiz hastalık ise biraz farklı. Günlük yaşadığımız keyifsizlikler, karamsarlık hislerinden çok daha fazlası. Bir kişiye depresyonda diyebilmemiz için belirli bazı özelliklerin belirli bir süre boyunca bir arada bulunması gerekiyor. Amerikan Psikiyatri Birliği'nin bu depresyon tanımı için ortaya koyduğu 9 tane tanı kriteri var. Bunları şöyle bir gözden geçirelim. Nedir bunlar? İlk ve en önemlisi çökkünlük hali, depresif ruh hali. İkincisi isteksizlik, ilgi kaybı. Yani kişinin önceden keyif aldığı aktivitelere ilgisinin tamamen azalması. Bir diğeri yorgunluk, enerji kaybı. Diğer bir tanı kriteri uykuda değişiklik, aşırı uyku ya da hiç uyuyamama. İştahta değişiklik yine aynı şekilde çok fazla yemek yemek ya da hiç yemek istememek. Değersizlik, suçluluk duyguları, odaklanmada güçlük ve bazen aşırı durumlarda da hayatın çok boş olması nedeniyle ölüm düşünceleri. Bu saydığım kriterlerden en az 5'inin bir arada en az 2 hafta süreyle gün boyunca, günün büyük bir bölümünde yaşanıyor olması ve tabii ki kişinin işlevselliğini ciddi anlamda bozuyor olması gerek bizim o kişiye depresyonda diyebilmemiz için. Herkes depresyona girebilir ama bazı durumlar var ki bunlar depresyon için yüksek risk taşırlar. Nedir bunlar? Günlük yaşam olaylarından ziyade büyük yaşam olayları, yani çok önemli kayıplar, ayrılıklar olabilir. Genetik geçişler önemlidir. Yani ailede bir depresyon öyküsünün olup olmayışı da depresyonun riskini artırır. Madde alkol kullanımı önemlidir. Bazı vitaminlerin eksik oluşu da depresyon belirtilerini göstermesine yol açar kişinin. Ve tabii bazı kronik rahatsızlıklar, diyabet, tiroid, hipertansiyon gibi ve tabii bu hastalıklar için kullanılan ilaçların yan etkisi olarak da depresif özellikler gösterebilir insanlar. Ve bunun yanında tabii sosyal desteklerin az oluşu, kişilerin yalnızlığı, ekonomik düzeyinde düşük oluşu depresyonun riskini arttıran faktörlerdir. Peki depresyondan nasıl çıkılır? Depresyon iyi haber, tedavi edilebilir bir hastalık. Bazı durumlarda kendi kendine de geçebiliyor ama bu süre çok uzun olabilir. Bu süreçte de kişi çok ciddi maddi manevi kayıplar yaşayabilir. Bu yüzden bizim önerimiz bilimsel tedaviler uygulamak.
Bilimsel tedaviler uygulandığında depresyon gerçekten çok iyi yanıt veren bir hastalık. Bilimsel tedavi dediğimizde ne diyoruz? Bizim uyguladığımız bilişsel davranışçı yaklaşım gerçekten depresyonun tedavisinde çok etkili. Burada ne yaptığımızdan biraz bahsedeyim. Öncelikle davranışsal aktivasyon uyguluyoruz. Nedir bu? Hatırlayalım, tanı kriterlerinde isteksizlik, ilgisizlik vardı. Kişinin önceden keyif aldığı aktivitelere karşı ilgisi azalır ve isteksizlik ortaya çıkar. Bu isteksizlik beraberinde hareketsizliği de getirir. Kişi sabahları uyanmak, yataktan çıkmak için hiçbir sebep, bir anlam bulamaz. Çıksa bile mecbur olduğunda da minimum eylemde bulunur. Akşam olduğunda ve dönüp güne baktığında bomboş bir gün görür. Çünkü ona keyif veren, onu ödüllendiren hiçbir şey yapmamıştır. Ertesi sabah uyandığında da yine bu kısır döngüye girer. İsteksizlik, hareketsizlik ve ödül azlığı. Biz terapilerde bu döngüyü kırmak için önce davranışsal aktivasyon uygulayarak başlıyoruz. Nedir bu? Biz kişiden önceden keyif aldığı aktivitelerin bir listesini çıkarmasını istiyoruz. Ardından bu aktivitelerden en kolayından başlayarak yavaş yavaş günlük hayatında bu aktiviteleri yerleştirmesini sağlıyoruz. Böylelikle kişi harekete geçmeye başlıyor. Depresyonun özelliklerinden biri de karar vermede güçlük, düşüncelerin yavaşlamasıydı. Bu hareket onun düşüncelerinin de biraz daha aktif, canlı hale gelmesini sağlayacak ve böylece biz depresyonun temelinde yatan olumsuz bilişsel yargılarının üzerinde de çalışmaya başlayacağız. Olumsuz bilişsel yargıların depresyonda çok önemli rolü vardır. Bu süreçte kişi kendini çok değersiz, önemsiz, çaresiz ve güçsüz hisseder. Bu düşüncelerinin ele alınması ve onların olumlu düşüncelerle değiştirilmesi çok ciddi fayda sağlar. Çünkü kişi depresyondayken kara bir bulutun içinde gibidir. Her şey çok zor görünür, imkansız görünür, geleceğe dair umudu kalmamıştır. Hayat tamamen boş ve anlamsızdır. Bu anlamda kişinin olumsuz, o işe yaramayan bilişleri üzerinde çalışmak çok etkilidir. Bu konuyla ilgili merak ettikleriniz olursa bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz.